Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Amerika düşmanımızı aşağıladı. Yunan resmen çılgına döndü. Amerika'nın Türkiye hamlesi onları şok etti. Ağır bir yenilgi, aşağılandık dedi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'ye F-16 satışı ile ilgili kararını Kongreye iletmesi sonrası Atina neye uğradığını şaşırdı. Yunan basınında Atina'nın ağır bir yenilgi alarak aşağılandığı haberlerine yer verildi. Türkiye'nin Amerika'dan alması muhtemel olan F-16'lar son zamanlarda Türkiye'den çok Yunanistan'ın gündemini meşgul ediyor. Yunan basını sıklıkla Amerika'nın Türkiye'ye F-16 vermeyeceği umuduna tutunarak bunun için Ermeni ve Yunan lobisine yakınlığıyla bilinen Amerikalı Senatör Bob Menendez'i gündeme getiriyor. Yunan basınındansa konuyla ilgili ilginç bir yorum geldi. Yunanistan ve Türkiye arasındaki kontrollü gerilimin Amerika için bir altın madeni olduğunu söyleyen bir gazete, Yunanistan hükümetine de eleştirilerde bulundu. Amerika'nın Türkiye'nin İsveç'e gönderdiği NATO tepkisini de değerlendirdiğini ifade eden gazete, aslında bunun Yunanistan için bir yenilgi olduğunu ifade etti. Haberde bu durum Yunanistan için siyasi bir yenilgi. Çünkü aslında Yunanistan stratejik müttefikleri olduğunu düşünüyor. Ancak yalnızca Amerika'nın entegrasyonuna müzakeresiz bir biçimde onay veriyor. Bu durumda hem yenilgilere hem de aşağılanmalara yol açıyor denildi. Yunanistan'ın yanlış bir yolda olduğunu ifade eden gazete, Türkiye'nin pek çok farklı ülkeyle silah ve askeri teçhizat alışverişi yaptığını, bu nedenle de Yunanistan'ın bunun karşısında bir şey yapmasının çok imkansız olduğunu da ifade etti.